Ondan sonra seni seni bir e, welcome'layacağım.
Evet hocam. Peki, peki.
<clears throat> Evet sayın izleyiciler, sevgili izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yine konuşalım konuşalım headshot atalım programında Twitch'te sizin karşınızdayız. Ee, yanımda sevgili e, Ferit olacak. En son hangi kulüpte LoL oynuyordu hatırlamıyorum. Sanırım Numero Uno isimli bir e, kulüpte oynuyordu.
Yeah.
E, Ferit'e sorularımız olacak. E, Twitch'in son zamanlarındaki gündem konularını araştıracağız. <laughs> Son zamanlardaki gündem konularını tartışacağız. E, LoL Gürlegenleri biraz tartışacağız. Ferit'i terleten e, bol bol terletecek bol bol sorum olacak. E, onun dışında Naru'nun hangi Hobbit köyünden geldiğini burada hep beraber <laughs> hep beraber araştıracağız.
Araştıracağız. Araştıracağız hocam.
E, çünkü Tokat vesaire falan bu konulara hepsine geleceğiz. E, kafamızda çılgın sorular var. Kan kural zayıflar mı bu soruların arasında? Hoş geldiniz efendim. Evet.
Abi, abi o soru gerçekten.